Evet arkadaşlar, yirmi beşinci testteyiz. Şimdiki testimizin konusu Ön Asya, Yakın Doğu'da kurulan Türk devletleri, yani Moğol soylu devletler. Onlara bakacağız sizinle. Sorularını çözelim. E, Moğolları tek çatı altında toplayarak tarihte ilk defa Moğol Birliği'ni sağlayan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu bin iki yüz altı yılında gerçekleşiyor. bin iki yüz altı yılında tüm Moğol boyları ve Türk boyları bir araya gelerek e, yani e, Timuçin'i Cengiz unvanıyla Moğolların lideri ilan ediyorlar. C seçeneği doğrudur. Cengiz Han, ki asıl ismi Timuçin. iki. Moğollar Hun, Köktürk ve Uygur hakimiyetinde yaşadıklarından Türk kültüründen de etkilenmişlerdir. Hangisi Moğol kültürünün Türk kültüründen etkilendiğine kanıt olarak gösterilir? Eski Türk kültürü aklınıza gelecek burada. Bakalım şimdi. Hükümdar soyundan gelmeyen yöneticilere emir unvanı verilmesi. Emir Türk kültürünün bir ürünü değildir. A seçeneği yanlış. Kurultay, devlet meseleleri kurultayı da görüşülüyor. Türk kültürü, Türk veraset anlayışı, ülke toprakları, hanedan sülalesinin ortak malı Türk kültürü. Türk töresi ki özellikle Uygur yasası Cengiz yasasını etkilemiş, doğru. Yasanameye Büzürk adı verilmiştir. Ee, Moğol İmparatorluğu'ndaki hukuk kurallarına, hükümdarlarına Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar verilmiş ki Han, Hakan, Kaan biliyorsunuz eski Türklerde kullanılan Türkçe ünvanlardı. Yani burada görebildiğimiz e, seçeneklerde görebildiğimiz kadarıyla A seçeneği doğru değil. Çünkü emir e, yani Timur Devleti'nde kullanılan ünvanlardandır ve Arapçadır, Türkçe değildir. Ee, özellikleri verilen Türk devleti hangisidir? Kıpçaklar tarafından Türkleştirilmiş ki bunu asla unutmuyoruz arkadaşlar. Bu Altın Orda Devleti. Bakalım Berke Han zamanında İslamiyet'i kabul etmiştir. Altın Orda parçalanmaları Rusların güneye inmesine neden olmuştur ki Altın Orda Devleti Deşti Kıpçak dediğimiz bölgede kurulmuş. Yani Rusya'nın Moskova Knezliklerinin güneyinde kurulmuş. Onun parçalanmasıyla Ruslar güneye doğru inmeye başladılar. Yine Altın Orda doğru parçalanmalarıyla Kırım, Kazan, Özbek, Noyan gibi, Sibir gibi, Kasım gibi hanlıklar kurulmuştur. O zaman doğru cevap B seçeneğidir. Ee, yukarıda verilenlerden hangileri İlhanlı Devleti için söylenebilir? İlhanlı Devleti arkadaşlar bin iki yüz elli altı yılında İran topraklarını, sonra Kafkaslar, Azerbaycan artı Anadolu, Irak ki Suriye topraklarında egemen oldu. Ee, İlhanlı için söylenebilir diyor. Bakalım Cengiz Han'ın torunu Hülagü tarafından kuruldu. Doğru. Türkçenin Hakani lehçesini resmi dil yaptı. Yanlıştır. Bu Karahanlı Devleti için geçerlidir. İlhanlı'nın aslında resmi dili Moğolca ama arkadaşlar bunun yanında Türkçe ve Farsça da kullanmışlardır. Ünlü şairleri Alişir Nevai'dir. Yanlış. Alişir Nevai Timur, Timur döneminde yaşamış ünlü edebiyatçılarımızdandır. O zaman doğru cevap yalnız bir A seçeneği olmuş oldu.
Ee, beşinci soru İlhanlı Devleti için hangileri söylenemez? Bu arada arkadaşlar Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla kurulan, Cengiz Han'ın sülalesi tarafından kurulan devletleri de bilin. İlhanlı İran'da kuruldu. Altın Orda Deşti Kıpçak'ta kuruldu, Karadeniz'in kuzeyinde. Çağatay Türkistan'da kuruldu. Arkadaşlar Kubilay, Kubilay yazayım şöyle, Kubilay. Yuan Hanlığı olarak da geçer. Yuan, Yuan Hanlığı olarak da geçer. Bu da Çin'de kuruldu. Tamam mı? Ee, İlhanlı için söylenemez diyor. Abbas Devleti'ni yıkmışlardır. Doğru. bin iki yüz elli sekizde Bağdat'ı yağmalayıp Abbas'ı yıktılar. Kösedağ Savaşı ile Anadolu Selçuklu Devleti'ni zayıflattılar ki Anadolu Selçuklu yıkılma sürecine girdi ve İlhanlı Anadolu'yu yağmaladı. Doğru. Kendilerini Büyük Selçuklu Devleti'nin varisçisi olarak gördüler. Yanlış. Büyük Selçuklu'nun varisi olarak kendini gören Harzemşahlardır. Anadolu Selçuklu'nun varisçisi olarak gören de e, Karamanoğulları'dır. O zaman yalnız üç yanlış oldu. Ee, yukarıda verilenlerden hangileri Babür Devleti için söylenemez? Babür Şah Babürname adlı eserinde kendi hayatını anlatmış. Doğru. Cihan Şah eşi Mümtaz Mahal için Taç Mahal'i yapmıştır. Doğru. Timur'un torunu Babür Şah tarafından kurulmuştur. Doğru. Başkenti Semerkant'tır. Yanlış. Semerkant Timur Devleti'nin başkentidir. Başkentleri Agra şehridir arkadaşlar. En güçlü dönemleri Babür Şah zamanıdır. Doğru. Yani D seçeneği yanlış oldu. Ee, yukarıda verilen bilim adamı ve şairlerden hangileri Timur Devleti'nde yaşamıştır? Uluğ Bey Timur Devleti, Hüseyin Baykara Timur Devleti, Alişir Nevai Timur Devleti. Ee, arkadaşlar bunun dışında Gıyasettin Cemşit, Kadızade Rumi, bunlar Timur Devleti'nde yaşamış ünlü bilim insanları. E seçeneğimiz doğru oldu. E, Muhakemet-i Lugateyn adlı eserinde Türkçenin Farsça ve Hintçeden üstün olduğunu ispatlamak için e, kitap yazan e, şair kim? Bu kitabı yazan şair, yazar kimdir diye soruyor. Timur döneminde yaşamış Alişir Nevai'dir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tam Muhakemet-i Lugateyn, Alişir Nevai'yi unutmayın. E, bu arada Hüseyin Baykara Timur Devleti'nin hükümdarlarından, Nasirettin Tusi e, Moğol döneminde yaşamış ve e, şeyde İran'da e, rasathane kurmuş, astronomi ile ilgilenmiş ünlü bilim insanlarından. Bayram Hoca Karakoyunlu Devleti'nin kurucusu. Reşidüddin yine Moğol dönemi, İlhanlı dönemi ünlü tarihçilerdendir. Camiü't Tevarih adlı eseri vardır. Geçiyorum. Cengiz soyundan gelmediği için Han, Hakan, Kaan gibi e, hükümdar ünvanlarını kullanamayarak emir ünvanını kullanan hükümdar Timur'dur. Timur Devleti e, ve Timuriler e, Her ne kadar Moğol İmparatorluğu'nun mirası üzerine kurulmuş olsa bile, Çağatay'ın devamı gibi görülmüş olsa bile Timur'un soyundan olmadığı, şey Cengiz Han'ın soyundan olmadığı için e, Kaan, Han ünvanlarını kullanmamış, Emir ünvanını kullanmıştır. Emir Timur olarak geçer arkadaşlar. Tamam, A seçeneği doğrudur. Mustafa Kemal Atatürk'e Atatürk'ün sorulduğunda gibi sözlerle andığı hükümdar kimdir? Ben onun zamanında olsaydım onun yaptıklarını yapabilir miydim? Onu söyleyemem. Fakat o benim zamanımda olsaydı daha fazlasını yapabilirdi. Onun asıl dikkat çeken hali bir tehlike zamanında sakin ve düşünceli kalışıydı. Bu büyük iş yapabilmek yeteneğinde olan adamlarda görülür ki Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri Timur'la ilgilidir. Timur Lenk'le ilgilidir. C seçeneği doğru. Moğol İmparatorluğu'nun parçalanması üzerine Çin'de kurulan Yuan Hanlığı'dır. Yani diğer bir ifadeyle Yuan, şunu neye yapayım? Diğer bir ifadeyle Kubilay Hanlığı'dır. Kubilay Moğol İmparatorluğu'nun son büyük hükümdarıdır arkadaşlar ki Çin'e egemen olan ilk yabancı hükümdardır. Ee, böylelikle bu testimizi de bitirmiş olduk.